Hukuksuz bir ülkede yaşamak istemiyorum. Çok üzücü bir durum. Bu yanlışın bir an önce düzeltilmesi lazım.
Bu ülkenin bundan çok daha iyi yerlere gelebilmesi, çok daha iyi olabilmesi için ne gerekiyorsa onun yapmanın peşindeyiz.
Haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı dimdik ayakta durdu ve biz onun tamamen arkasındayız.
Bir öğretmen olarak tüm diplomaları korumak için buradayım.
Hak için, hukuk için, adalet için buradayız.
Sadece İstanbul'un değil, tüm Türkiye'nin, tüm vatandaşların haklarına sahip çıkmak için buradayız. Bugün bize, yarın başkasına dediğimiz için buradayız.
Bir vatandaş olarak seçtiğimiz bir insanı bunu yapmalarına çok üzülüyoruz ve adalet istiyoruz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.